Çocuklarım tekrar hoş geldiniz. Kültür ve Miras 2 kazanım testimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Tarihçiler geçmişten günümüze kadar olan zamanı öğrenilmesini kolaylaştırmak için çağlara ayırmışlardır. Yazının kullanılmasından önceki dönemlere tarih öncesi, sonraki dönemleri ise tarihi devirler olarak adlandırmıştı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihi devirlere aittir? Tarihi devirler dediği için yazının kullanılma noktasını esas almamız gerekiyor. Şıklara baktığımda çivi yazılı tablet bana tarihi devirlerle ilgili bir ışık tutuyor. O yüzden cevap Ceyhan. Kültürel özelliklerimizi oluşturan öğelerden biri de el sanatlarıdır. Hangisi kültürel özelliklerimizden olan el sanatlarına örnek gösterilemez? Çinicilik evet, bakırcılık evet, ahşap işçiliği evet ama halk oyunları el sanatı değil, adı üstünde halk oyunları kategorisinde değerlendirilir. Hangisi türkülerimizin özelliklerinden değildir? Türkülerimiz halkımızın zengin kültürünü yansıtan belli bir ezgiyle söylenen öğelerdir. Her birinin hikayesi farklıdır. Toplum ve insan hayatında derin izler bırakan kahramanlık, savaş, ayrılık, doğal afet, yas, düğün, aşk gibi olaylar türkülerimize konu edilir. Başlangıçta sahibi bellidir. Zamanla dilden dile dolaşır, halka mal olur. Bu kültürel değerlerimizi yaşatanların başında aşıklar gelir. Baktığımızda hangisi özelliklerinden değildir diye soruyor. Halka mal olmuş kültürel değerlerimizdendir. Doğru. Aşıklar sayesinde günümüze kadar gelmiştir. Doğru. Aşık Veysel mesela. Onu yani bugün aşık olarak adlandırıyoruz ve hala Aşık Veysel'in türkülerini dinliyoruz. Örnek olarak verecek olursak. Her türkünün kendine has hikayesi vardır. Evet ama konusu sadece bir konu üzerinde değil, aşk, ayrılık, doğal afet, yas, düğün, kahramanlık gibi konularda yine bunun içine dahildir. O yüzden cevabımız Bursa. Bütün türkülerin konusu aynıdır diyemeyiz. Doğada insan eli değmeden oluşan, gezilip görülebilecek eşsiz güzellikteki yerler ve yerler doğal olarak nitelendirilir. Yani doğal varlık. Doğada kendiliğinden var olan unsurlara biz doğal varlık diyoruz. Galata Kulesi, Akdemir Kilisesi, Akdamar Kilisesi, para, bunlar doğal varlık değildir. Bunlar tarihi niteliktedir. Ama Baraboy Gölü Amasya kendiliğinden oluştuğu için biz bunu doğal varlıklara örnek gösterebiliriz çocuklar.
Toprağın pişirildikten sonra şekil verilmiş halidir. Aynı zamanda fayans, porselen, tabak, seramik gibi eşyaların süslenmesinde kullanılır. Ülkemizde Kütahya ve İznik'te yaygın olarak kullanılmaktadır. Kütahya ve İznik diyorsa aklına tabii ki de Çinicilik gelecek güzel evladım. Çinicilik gelecek Kütahya dediğinde. El ele tutuşarak kemençe eşliğinde oynadığımız bir oyundur. Karadeniz'in zorlu yaşamını yansıtır. Acaba nedir nedir? Tabii ki horondur çocuklarım. Kutlama zamanları doğa ve iklim koşullarına bağlı olarak farklılık gösteren, oyunların oynandığı, türkülerin söylendiği, hazırlanan yiyeceklerin hep birlikte yendiği, en güzel örneklerinin Hıdrellez ve Nevruz Bayramı olduğu bayramlara biz ne diyoruz? Mevsimlik bayram diyoruz çocuklar. Geçmişteki uygarlıkların izlerini taşıyan yerlere tarihi mekanlar denir. Silifke Kalesi Mersin tarihi mekan. Selimiye Camii Edirne tarihi mekan. Abant Gölü Bolu doğal varlık. O zaman cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Tarihi mekanı sorduğu için. Aşağıdakilerden hangisi bayram kutlamalarındaki bu değişimin sebepleri arasında gösterilebilir? Geçmişte aile büyüklerine ve akrabalara gidip bayramlaşılırdı. Şimdi kısa mesaj ya da telefonda konuşarak bayramlar kutlanıyor. Bunun sebebi nedir? Boş vaktin artması, ulaşım araçlarının gelişmesi, iletişim araçlarının yaygınlaşması, insanlar arasındaki birlik ve beraberliğin güçlenmesi, iletişim araçlarının tabii ki yaygınlaşması diyoruz. Önceden insanlar birbirlerine gelip giderlerdi telefona ulaşamadıkları için, iletişim araçlarına kolay ulaşamadıkları için. Ama şimdi o kadar çok yayıldı ki her yerde iletişim araçları. İnsanlar birbirine gitmekten ziyade telefonla arasak da yeter şeklinde düşünebiliyor. Aşağıdaki görsellerden hangisi tarihi ve kültürel bir öğe değildir? Bakın tarihi kültürel bir öğe değildir dediğine göre A, B, C tarihi eserlerdir, tarihi öğelerdir. Ama D'ye baktığımızda şelale görüyorsunuz, o doğal bir varlıktır. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Günlük hayatımızda birçok kültürel unsur çok uzun süredir yaşamakta. Geçmişte düğünler evlerin önünde 2-3 gün süren kır düğünü şeklinde yapılırdı. Günümüzde ise düğün salonlarında yaklaşık 3-4 saat süren düğünler yapılıyor. Metne göre hangisine ulaşılabilir? Şimdi geçmişteki düğünlerle günümüzdeki düğünler arasında böyle bir fark varsa ben buradan hangi yargıya ulaşabilirim? Kültürel öğeler zaman içinde değişebilmektedir yargısına ulaşırım. Yani cevap Bursa olacak çocuklar.
Son sorumuza gelecek olursak, buna göre yukarıda verilen parçada anlatılan bayram hangisidir? Ergenekon destanına göre Türkler zamanla Ergenekon Dağı'na sığmaz olurlar. Atalarının eski yurtlarını geri almak için çeşitli yollar aramaya başlarlar. Nihayet dağda zayıf bir nokta tespit ederler. O noktayı eriterek çıkış yolu bulurlar. Yeni bir hayat, yeni bir başlangıç demek olan bu tarihi gün 21 Mart gününe rastlar. İşte bugün Türk topluluklarında bayram olarak kutlanır ve baharın başlangıcı olarak adlandırılır. Biz bu bayrama ne diyoruz? Nevruz Bayramı diyoruz çocuklarım. Hıdrellez Mayıs ayında, 5-6 Mayıs tarihlerinde oluyor. Ama Nevruz Bayramı 21 Mart olarak kutluyoruz. Orta Asya'dan gelen bir gelenekle. Evet çocuklar, Kültür ve miras öğrenme alanımızın iki denemesi de bitmiş bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Sağlıklı günler diliyorum.